Merhaba şimdi sizlerle beraber Minecraft'ta yepyeni server'ı karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan şu e, Squid Game filminin oyununu oynayacağız Minecraft'ta. Şimdi şuradan birinci şahısa tekrardan alalım. Yapımcılar çok iyi yapmış bu arada, her şeyi düşünmüş. Ama şuralarda yatak koysaydım. Şu şekilde yerler var. Şuradan yukarıya çıkabiliyoruz. Burada işte e, özellikler falan var. Şuradan mesela şuna bastığımda görünmez olabiliyorum. Ama ben görünmez olmak istemiyorum. Bir dakika, vücudum gelmedi. Tamam. Şimdi birkaç tane oyunumuz var. Bunlar daha e, güncelleme gelmediği için açılmayan Coming Soon oyunları. Burada işte gece görüşü var. Şurada da e, kırmızı ışık, yeşil ışık var. İlk başta o oyunumuzu oynayalım. E, buradan zorlaştırabiliyorsun. Mesela e, ağırlık ekleyebiliyoruz ve kayma ekleyebiliyoruz. Ama ben hiçbirini açmayacağım. Şu an normal Squid Game temalı. Arkada böyle evler var. Go. Dur. Tamam. Koş. Ah. Hareket ettim. Gördüğümde hareket ettim. Şurada ateş edilen yerler var. Kazanana kadar devam. Squid Game'in ikincisi çıkmıştı. Kafamızı hareket ettirdiğinde de vuruyor bu arada. Çok iyi yapmışlar yapanlar. Dur. Tamam, dön. Koş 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 koş. Hayır. Çok az kaldı. Şu adamlar falan var. Ve zafer. Bir dakika dur. Gel lan buraya. Vurulmuyor şunlara. Ah. Vurulmuyordur ya onlara da. Belçik diyelim. Bu böyle bir oyundu. İkinci oyunumuza bir gelelim.
Burada glass break yani e, kırılan camlar var. Hadi umarım doğru çıkar. Hayır artık. Öldüm. Tamam, tekrardan doğdum. Şunu atla. Ya nasıl? Uf, yine yanlış yaptık. Benim arkadaşlarımla oynamamı istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video için gerçekten çok emek harcıyorum. Ve siz de bu emeğin karşılığını vermek için sadece tık tık bir like ve bir abone olmayı unutmayın. Ya yine mi? Hayır. Sona varmam lazım ama ben sona varana kadar. Oho. Şey deneyeceğim. Bir dakika. İlk başta doğru bulmam lazım. Hadi. Tak. Neyse. Zıpla. Of tamam. Oh. Hop. Tamam. Bir dakika. Hayır. Şeyi deneyeceğim. Şöyle direkt sadece atlayıp atlayıp koşacağım. Koş. Hayır ya, olmuyor. Bu çok zor. Tahmin etmesi çok zor. Koş. Ya. Uf, çok zor. Arkadaşlarınla oynayacaksın bunu. Ve onlar önden gidecek. Buralara. Şunlara da basayım. Görünmezlik. Bilmiyorum ne işe yaradığını. Şimdi bak şöyle bir şey deneyeceğim. Görünmezliği aldım. Kırmızı ışık yeşil ışığa geçeceğim. Gireceğim. Şuna basacağım. Şu an görünmezim. Kaç dakika? on dokuz saat. Koş, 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 koş. Beni görmemesi lazım. Ama görünmezim. Nasıl gördü? Görünmezim ama. Neyse, back diyelim. Back. Şuna niye giremiyoruz? Daha. Neyse ben şunu bir yapacağım. Sen misin? Ya. Of. Of.
Ya keşke, keşke baştan başlatsa da ve tekrardan koşup koşup durmamıza gerek kalmasa. Ya yine olmadı. Hop hop. Tamam, rastgele gitmeyeceğim. Rastgele gitmeyeceğim. Şimdi şu ya yeter. Yeter, yemin ediyorum yeter. Bu nasıl bir oyun ya? En azından şöyle bir şey gıcıklık yapıyor. En baştan buradan başlatıyor. Checkpoint alamıyoruz mu? Tamam sen gel. Ya. Uf, tak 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 başımı kafaya duvara vuracağım artık, tak tak tak. İkinci bölümü çıktı ama ikinci bölümünde birazcık şey yani. Ah yani. Hadi. Ama yani yeter. Bir onu seçiyorum, bir onu seçiyorum. İkisi de kırılıyor. Arkadaşlar bölümü izlememi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Survival istiyorsanız da yorumlara yazın istediğiniz şeyi. Kırıl, bir de bir kere daha kırılsın videoyu bitiriyorum. Hadi bak. Tamam. Tamam. Şu. <sighs> Kafayı vuracağım. Hayır dur, yeşil ışık kırmızı ışık değil. Tamam. Bu videonun bu kadar buraya kadardı. Çünkü çok sinir krizi geçirtici. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.